Şimdi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı ve sonraki gelişmelere bir bakalım. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sıralarda Mustafa Kemal Suriye cephesinde görev yapmaktadır. Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra ise Padişah Vahdettin'e göndermiş olduğu telgrafta yedinci maddeyi özellikle işaret etmiştir. Bu adamlar buraları haksız yere işgal edecekler demiştir ki hemen arkasından Fransız işgali de başlayınca onlara karşı bir silahlı mücadele vereceğini ki haksız yere işgal ettiklerini söyleyecektir. Ancak İstanbul'da bulunan hükümet Mustafa Kemal'i derhal o bölgeden alıp İstanbul'a getirmek isteyecektir. Ancak Mustafa Kemal buna direnince de e, İstanbul'da yeni bir hükümet kuracaklarını ve Mustafa Kemal'i Harbiye Nazırı yapacaklarını söyleyerek kandırmışlar ve Mustafa Kemal'i İstanbul'a çağırmışlardır. Mustafa Kemal e, İstanbul'a geldikten sonra ise herhangi bir görev verilmemiş uzun süre ki altı ay kadar uzun e, altı ay kadar herhangi bir görev verilmemiştir. Ancak Mayıs ayında e, padişah Mustafa Kemal'i saraya çağırmıştır. Ve Mustafa Kemal'e demiştir ki e, İngilizlerin bize vermiş olduğu bir rapor var. Doğu e, Karadeniz bölgesinde Türkler Rumları katlediyorlarmış ve e, buradaki henüz askerler terhis edilmemiş, silahlar teslim edilmemiş. Senin resmi görevin bu demiştir. Neymiş Mustafa Kemal'in resmi görevi? Karışıklıkları engellemek, yoksa İngilizler burayı işgal edecek. Engellemek ve bir de e, dediğimiz gibi askeri terhis etmek. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre bunun yapılması gerekiyor demiştir. Bu resmi görev olarak Samsun'a gönderilişindeki resmi görev olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki demiştir Mustafa Kemal, yetkim nedir? dokuzuncu Ordu müfettişi. Daha sonra bu müfettişlik üçüncü Ordu'ya çevrilecek. Çünkü dokuzuncu Ordu lağvedilmiştir. E, kiminle gideceğim? İstediğin arkadaşlarını seç denmiştir. yirmi dört tane arkadaşını seçmiştir. Neyle gideceğim? Al sana vapur. Vapur da verilmiştir. Yetkim nedir? E, askeri, mali, idari, adli her alanda herkese emir verme yetkisiyle donatılmış ve bu şekilde de e, on beş Mayıs'ta e, ne yapılacaktır? E, yola çıkarılacaktır ve on dokuz Mayıs'ta da Samsun'a gelecektir. Samsun'a gelir gelmez yapmış olduğu ilk şey ise şu olacaktır. E, yerel yöneticileri toplayacak ve buradaki karışıklıkların sebebini soracaktır. Karışıklıkların sebebinin tam tersine Rumların dışarıdan getirmiş oldukları Rumlara yer bulmak için Türkleri katlettiğini ve göçe zorladığını, ki burada çoğunluğa geçmek için yapmaktadırlar ki onlar da Wilson prensiplerini kullanmak istiyorlar. Dolayısıyla bunları da Mustafa Kemal'e bir rapor haline getirecektir. Bu rapor Kurtuluş Savaşı'nın ilk raporudur. Samsun raporu denilir.
Bu rapor İstanbul'a gönderilmiştir ve Vahdettin tarafından İngilizlere sunulmuştur. İngilizler Mustafa Kemal'in tehlikeli olabileceğini düşünecektir ve Mustafa Kemal'in peşinden Yüzbaşı Dunderdale'i gönderecekler ki bir casustur bu ve dolayısıyla bu casusun peşinden geldiğini duyan Mustafa Kemal de Samsun'dan Havza'ya geçecek ve Havza'da Kurtuluş Savaşı'nın ilk mitingini düzenleyecektir. Şimdi Havza Genelgesi, pardon, genelgesini düzenleyecektir. Havza Genelgesi Samsun'dan yaklaşık olarak seksen kilometre daha güneyde, e, Amasya'dan da otuz kilometre kuzeyde, yani her iki şehrin arasında bir bölgededir Havza. Dolayısıyla burası küçük bir yer olması sebebiyle e, herhangi bir, yani dışarıdan gelecek herkesi rahat rahat takip edebileceklerini düşünerek Havza'ya gelmiştir ve Havza'da bir genelge yayınlamıştır. Şimdi Havza Genelgesi az önce söylediğim gibi Kurtuluş Savaşı'nın ilk genelgesi olma özelliğine sahiptir. Peki Havza Genelgesi neden yayınlanmıştır dediğimiz zaman maddelerine baktığımız zaman nedenlerini çok daha iyi anlamaktayız. Birinci maddesi, şuraya maddeleri diyeyim. İzmir'in işgali mitinglerle protesto edilmelidir. İkinci madde cemiyetler, yani milli cemiyetlerden bahsediyor, yaygınlaştırılmalıdır. Dolayısıyla burada bu iki maddeye baktığımız zaman Havza Genelgesi'nin yayınlanmasındaki amaç olarak şunu görmekteyiz. Milli bilinci uyandırmak hedeflenmiştir. Bu iki madde milli bilincin uyandırılması için yayınlanmış olan maddelerdir. Bir başka maddemiz daha vardır. Hristiyan azınlıklara kötü davranılmayacaktır. Neden böyle bir şey düşünüldü? Çünkü e, İtilaf devletleri bunu bahane ederek çeşitli yerleri işgal etmektedirler. Dolayısıyla İtilaf devletlerine bahane çıkartmayalım amacıyla bu madde konulmuştur. Bunun dışında bir maddemiz daha vardır. O da nedir? Askerler terhis edilmeyecek, silahlar teslim edilmeyecektir.
Şimdi bu maddeye de baktığımız zaman şunu görebiliyoruz. Bir savaşımız var ve bu savaşta bize asker ve silah lazımdır. Dolayısıyla askeri terhis etmeyin, silahları da teslim etmeyin diyecektir. Yani Kurtuluş Savaşı'nı başla, Kurtuluş Savaşı'nın başlayacağını bize ifade eden bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu maddenin şöyle de bir sıkıntısı vardır. Uluslararası bir anlaşma olan Mondros Ateşkes Anlaşması'nın ilgili maddesine muhalefet eden, bunu geçersiz kılmaya çalışan bir maddedir. Dolayısıyla buna aykırı bir madde de doğal olarak İtilaf Devletleri tarafından çok ciddi şekilde tepki görecektir. İşte bu sebeplerle, bu sebeplerle, e, bu amaçlarla bu genelge yayınlanmıştır. Ancak bu genelgenin bir de gizli amacı vardır. Mustafa Kemal tarafından gizli amaç olarak ortaya konulan bir amacı vardır. Nedir diye baktığımız zaman şuradan anlayabiliyoruz. Bu genelge komutanlara ve valilere yayınlanmıştır. Ve ilk genelgedir. Ve Mustafa Kemal bu genelgeden sonra milli mücadeleye başlayacaktır. O zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Mustafa Kemal şunu görmek istemiştir. Kim yanımda, kim karşımda? Ben bunu bilmeliyim. Yani valilerin ve komutanların nabzını tutmuştur aslında. Almış olduğu tepkilere bakarak buna karar verecektir. İşte bu amaca yönelik olarak, gizli amaca yönelik olarak bu genelge yayınlanmıştır. Peki alınan tepkiler nelerdir? Bundan da bahsetmek gerekiyor. Ee, Anadolu'daki valiler ve komutanlardan sadece üç tanesi İzmir valisi Kambur İzzet ki İngilizler tarafından vali yapılmıştı bu. Konya iki, ikinci Ordu Komutanı e, Şerafettin Paşa. Bir de e, Elazığ valisi Ali Galip. Bu üçü karşı çıkmıştır. Bunun dışında Mustafa Kemal'e buradan çok ciddi bir destek geldiğini görmüştür komutanlardan ve valilerden. Ancak İstanbul hükümetinin peki bu duruma karşı tutumu nedir diye baktığımız zaman İstanbul hükümeti de şöyle bir şey ortaya koymuştur. O günkü İstanbul hükümetinin başında bulunan, pardon İstanbul hükümetinde İçişleri Bakanı olan Ali Kemal Bey Mustafa Kemal'e her, hemen bir mektup göndermiştir. Telgraf göndermiştir ve telgrafta e, İngilizlerin bu işe çok büyük tepki gösterdiğini bu genelgeye, dolayısıyla derhal görevi bırakıp İstanbul'a dönmesi gerektiğini bildirmiştir. Ancak Mustafa Kemal'in vermiş olduğu cevap şudur. Beni padişah gönderdi ancak padişah çağırabilir demiştir. Ee, ancak padişah bir telgraf çekmiş ve şunu söylemiştir. Ee, burada durum gerçekten çok karışık. İngilizler yayınlamış olduğun genelgedeki özellikle bu dördüncü madde yüzünden üzerimize çok büyük bir baskı kurdular. O yüzden gelmesen bile en azından izne ayrıl bir aylığına demiştir. Ancak Mustafa Kemal bunu da kabul etmemiştir. Ve demiştir ki e, ben bu ortamı bir daha bulamam. Bu desteği bir daha bulamayabilirim. O yüzden devam edeceğim diyecek ve Havza'dan Amasya'ya geçecektir. Gizli amacı yazıyorum şuraya. Nabız yoklamak.
Ve arkadaşlar bundan sonra Amasya Genelgesi. Genelge şu şekilde: Mustafa Kemal ve arkadaşlar Amasya'ya geldikten sonra e, burada bir genelge taslağı hazırlanmıştır. Ve bu genelge taslağının altına Mustafa Kemal yanındaki arkadaşlarına demiştir ki imza atın demiştir. Kimler imza atmıştır? Yazayım. Mustafa Kemal imza atmıştır. Zaten kendisi hazırlamıştı taslağı. Ali Fuat Paşa, Refet Bele, Refet Paşa, sonra Rauf Paşa, Hüseyin Rauf Bey ve Kazım Karabekir, Cemal Paşa. Bu altı kişi bu genelgenin altına imzalarını atmışlardır. Peki neden imzaladılardan önce şunu söyleyeyim. Biz bu altı kişi için şunu söylüyoruz arkadaşlar. Mukaddes İttifak diyoruz. Ee, Rauf Bey'in kaleminden daha sonra yazarken böyle bu şekilde ifade etmiştir. Biz mukaddes ittifak idik demiştir. Dolayısıyla bu şekilde bu imzalar atılmış. Yalnız burada şuraya bir çizgi çektim. Onun sebebini de söyleyeyim. Direkt belgenin altına imza atanlar o sırada Amasya'da olmadığı için Amasya'da yayınlanan belgenin altına imza attıklarını sonradan telgrafla söyleyen kişiler de bunlardır. Bu yüzden de bir çizgi çektim oraya. Şimdi <clears throat> bu imzaları neden attırmıştır Mustafa Kemal diye baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Mücadeleyi halka mal etmek istiyor. Ayrıca genelgenin halk üzerindeki etkisini artırmak ister. Halkın güvenini kazanmak ister. Sizin sevdiğiniz, bildiğiniz, tanıdığınız komutanlar benim yanımda. Dolayısıyla onları nasıl destekliyorsanız beni de destekleyin demiştir. Aslında bu imzaları attırarak. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu şekilde e, imzaları attıracak ve daha sonra da genelgeyi yayınlayacaktır. Peki Amasya Genelgesi'nin önemi nedir? Bir de ona bakalım. İlk olarak şunu söyleyebiliriz. Kurtuluş Savaşı'nı resmen başlatan genelgedir. Savaşını resmen başlatan genelgedir. İkinci olarak Kurtuluş Savaşı'nın yol haritasını çizmiştir.
Bu ne demektir? Bu şu demektir. Ee, amaç, gerekçe, yöntem. Kurtuluş Savaşı'nın amacı nedir, yöntemi nedir, gerekçesi nedir? Bütün bunları ortaya koyan genelge olarak karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte emperyalist devletlere karşı isyan parolası niteliğindedir. Bu şu demek, e, işgalci devletler, emperyalist devletler dediğimiz devletler ki sömürge altına almış oldukları birçok devlet vardır. E, yine işgal ettikleri birçok devlet vardır bu on dokuzuncu yüzyıl içerisinde. Dolayısıyla bizim bu mücadelemiz ki burada yayınlamış olduğumuz şey bütün bu devletlerin hepsine örnek olacaktır. Ve dolayısıyla bu yüzden de diyoruz ki İtilaf devletlerine karşı, emperyalist devletlere karşı isyan parolası niteliğinde bir genelge yayınlamış olduk. Bunun dışında rejimin değişeceğine dair ilk işareti biz burada görüyoruz. Yani padişahlık sisteminin son bulup da yerine demokratik bir rejimin geleceğine dair işaretleri ilk defa biz burada bulduğumuzu söyleyebiliriz. Temsiliyeti ilk defa burada işaret edilmiştir. Heyeti fikri ortaya çıktı. İlk defa buradaki bir maddeyle görmekteyiz. İlk defa İstanbul hükümeti yok sayıldı. Dolayısıyla gördüğümüz gibi Amasya Genelgesi gerçekten Kurtuluş Savaşı ve yeni bir devletin kurulması aşamasında çok önemli bir genelge olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu söylediğimiz öneme ait olan şeyleri madde madde, yorum yorum bir de üzerinde görelim. Maddeleri diyorum. Birinci madde. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Biz bu mücadeleyi neden yapıyoruz? Kurtuluş Savaşı'na halk olarak, millet olarak neden giriştik? Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olduğu için. O zaman biz bu madde için parantez içerisinde ne diyoruz? Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesidir. Birinci gerekçesidir. Kurtuluş Savaşı'nın birinci gerekçesidir. Savaşı neden yaptığımızı ortaya koyduğumuz bir madde olarak karşımıza çıkmaktadır. iki. İstanbul hükümeti üzerine düşen Görevi yapamamakta. Bu da Türk ulusunu yok olmuş göstermektedir. Bu maddeye baktığımız zaman, bu madde için az önce söylemiş olduğumuz bir şey vardı. İstanbul hükümeti ilk defa yok sayılmıştır. Evet, bu maddeyle yok sayılmıştır. Üzerine düşen görevi yapmayan bir hükümetin varlığından zaten bahsedilemez. Dolayısıyla bu maddeyle biz artık İstanbul hükümetinden bağımsız bir hareket olduğumuzda ortaya koymuş olduk. Aynı zamanda bu ne demektir biliyor musunuz? İhtilal yapıldığının gerekçesidir, göstergesidir. Bir. İkincisi, İstanbul hükümeti resmen yok sayıldı. Üçüncüsü olarak söyleyeceğimiz şey de şu olacaktır. Kurtuluş Savaşı'nın ikinci gerekçesidir. Yani olayı şöyle bakmamız lazım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Tamam. Ama bu tehlikeden ülkeyi kurtarmakla görevli olan kimdir? İstanbul hükümeti. E peki yapabiliyor mu? Hayır. İşte biz bu yüzden savaşıyoruz. O yüzden de diyoruz ki Kurtuluş Savaşı'nın ikinci gerekçesidir. Gördüğümüz gibi, gördüğümüz gibi ikinci maddemizin de yorumları bunlar olacaktır. Gelelim üçüncü maddeye ki Amasya Genelgesi'nin en önemli maddesidir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Evet, bu madde gerçekten çok önemli bir madde. Dediğimiz gibi Amasya Genelgesi'nin en önemli maddesidir. Peki neden en önemli maddesidir diye baktığımız zaman bu madde Kurtuluş Savaşı'na yol haritası çizecektir. Şöyle ki Kurtuluş Savaşı'nın amacını vermiştir burada ve yöntemini vermiştir. Kurtuluş Savaşı'nın amaç ve yöntemini verir. Amaç bağımsızlık. Yöntem milletin kendi kendine kurtaracak olmasıdır. Dolayısıyla dediğimiz gibi amaç ve yöntem burada birlikte verilmiştir. İkinci olarak evrensel nitelikli bir maddedir. Defalarca çıkmış bir sorudur bu.
Baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Az önce söylemiş olduğum İtilaf devletlerine karşı ya da emperyalist devletlere karşı isyan parolası niteliğindedir dedim. İşte bu madde. Bu madde şöyle bir maddedir. Sadece Türk milleti değil, dünyadaki bütün işgal altındaki, sömürge altındaki devletlerin tamamı bizimle aynı pozisyona geldikleri zaman kendi kendilerini kurtarabileceklerdir. Bu mücadeleyi başlatın demektir aslında bu. İşte o yüzden biz isyan parolası niteliğindedir diyoruz. İşte o yüzden sadece Türk milleti için değil, tüm dünyadaki işgal altındaki devletler için geçerlidir diyoruz. Ve öyle de olmuştur. Ee, Hindistan'dan başlayarak diğer e, uzak doğu ülkelerine yayılan bir e, İngilizlere karşı ve Fransızlara karşı bir isyan dalgası vardır. Dolayısıyla burada da özellikle Mustafa Kemal'in bu hareketini ve Amasya Genelgesi'nin bu maddesini kendilerine örnek olduğunu daha sonradan yazmış oldukları kitaplarda belirtmişlerdir. Mesela Mahatma Gandhi böyle bir şey söylemiştir. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu şekilde bir önemi vardır. Üçüncü olarak da şunu görüyoruz. Aslında milleti böyle bir durumda kurtarmakla görevli olan kimdir diye baktığımız zaman padişahtır. İstanbul hükümetidir. Peki onlar yapabiliyor mu? Hayır. Kim yapacak? Halk kendi kendini kurtaracak. Ve sonra halk kendi kendini kurtardıktan sonra tekrar padişah biz kendi kendimizi kurtardık ama sen gene de gel bizi yönet demeyecektir. İşte o yüzden de burada çok önemli bir şey ortaya çıkıyor. Ortaya çıkan yorum şudur. Ee, kendi kendini kurtaran halk kendi kendini yönetmeye hak kazanmıştır. Dolayısıyla bu da rejimin değişeceğine dair, gelecek olan rejimin cumhuriyet olacağına dair bir işaret olarak karşımıza çıkmaktadır. İlk defa biz Amasya Genelgesi'nin üçüncü maddesinde görüyoruz bunu. Evet, o yüzden de dediğimiz gibi Amasya Genelgesi'nin üçüncü maddesi bizim için gerçekten çok önemli bir madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bir başka maddemiz var. Dördüncü maddemizde der ki, Türk ulusunun haklı sesini dünyaya duyuracak her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurulun varlığı gereklidir. Her şeyden önce Türk ulusunun haklı sesini dedim. Neden haklıdır? Çünkü Wilson prensiplerine göre İtilaf Devletleri Wilson prensiplerine uymadılar ve dolayısıyla bizim mücadelemiz bu yüzden haklı diyoruz. Yani Wilson prensiplerine göre haklı olduğumuzu söylüyoruz. Ve bir e, kuruldan bahsediliyor. Ulusal bir kurul olacak deniliyor ki burada milliyetçiliğin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Ve bu kurul ne yapacakmış?
Her türlü etki ve denetimden uzak olacakmış. Yani bu şu demektir, güçlü ve herhangi bir kimseye boyun eğmeyecek. Yani halkın halktan gücünü alan bir kurul demektir. O yüzden de diyoruz ki burada temsil heyeti fikri ilk defa bu maddeyle ortaya çıkmıştır. Ve beşinci maddeye bakıyoruz. Her yönden güvenli bir ilimiz olan Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır. Şimdi burada her yönden güvenli diyoruz. Neden derseniz çünkü Sivas işgal edilmemiş, işgalden uzak bir bölge olması sebebiyle güvenli bir bölge olarak görülmüştür. Peki burada bir nokta var mı? Yani bize verecek bir mesaj var mı? Bizim için bir yorum var mı? Evet, gerçekten çok önemli bir yorumumuz var. O da şu olacaktır. Aslına bakarsanız az önce bahsettiğimiz o komutanlar halka şunu söyleseydi halk uyardı. Kesinlikle uyacaklardı zaten. İşte bir mücadeleye başlıyoruz. Hadi herkes silahlansın. Hadi harekete geçiyoruz dese herkes evet uyardı. Ama burada yapılan şey nedir? Halktan temsilcileri toplayarak, kongrede toplayarak halkın kendi kararını kendisinin vermesi sağlanacaktır. Bu da yeni kurulacak olan rejimin demokratik bir rejim olacağının göstergesidir. Rejimin kurulacağının göstergesi. Dolayısıyla dediğimiz gibi böyle bir önemli bir maddedir. Ve altıncı maddeye bakıyoruz. Sivas'taki kongreye katılmak üzere her ilden seçilecek üçer kişi derhal yola çıkarılacaktır der. Şimdi delegeler seçilecektir. Üçer delege seçilip bunlar derhal yola çıkarılacak, Sivas'a gönderilecektir der. Burada da yine çok önemli bir noktamız var. Yapacağımız bir yorum şudur. Ee, çok önemli bir kelime var burada. Seçmek, seçilmek. Dolayısıyla buradaki delegeler nasıl belirlenecek? Seçilerek belirlenecek. Bu da demokrasiye dair önemli bir gösterge olarak karşımıza çıkmaktadır. Demokrasinin göstergesidir. Ve şöyle bir soruyla karşı karşıya gelebiliriz. Amasya Genelgesi'ndeki aşağıdaki maddelerden hangileri demokratik bir rejime geçileceğinin göstergesidir? üç, beş, altı. Bu şekilde e, soruya cevap verebiliriz. Peki e, Amasya Genelgesi yayınlandıktan sonra neler oldu? Onu da kısaca şöyle özetleyecek olursam. İstanbul Hükümeti'nde İçişleri Bakanı olan Ali Kemal Bey bir genelge yayınlayarak Mustafa Kemal'in üçüncü Ordu Müfettişliği görevinden alındığını bildirdi. Telgrafta şöyle diyordu. Mustafa Kemal vatana millete çok hizmet etmiş olan bir komutandır. Ancak son zamanlarda yapmış olduğu şeyler nedeniyle İtilaf devletlerinin üzerimizdeki baskısı artmıştır. Bu yüzden üçüncü Ordu Müfettişliği görevinden alınmıştır. Mustafa Kemal'in emirleri dinlenmeyecektir der. Ancak Mustafa Kemal yine Ali Kemal Bey'e göndermiş olduğu telgrafta beni padişah atadı, o görevden alabilir demiştir. Amacı nedir? Amacı zaman kazanmaktır. Ancak bir süre sonra Erzurum'a gittikten sonra durumun böyle devam edemeyeceğini gördüğünden dolayı da e, istifa ettiğine dair, askerlikten istifa ettiğine dair belgeyi İstanbul'a göndermiştir. Şimdi burada İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i sadece görevden almıştı. üçüncü Ordu Müfettişliği görevinden almıştı. Askerlikten atmamıştı. Ancak Mustafa Kemal askerlikten komple istifa ettiğini ifade eden belge gönderdi. Buradaki amaç nedir diye baktığımız zaman amacı İstanbul hükümetinden bağımsız hareket etmek istemiştir. Çünkü her hareketinde İstanbul hükümetinin denetimi söz konusudur. Her yaptığı işe onlar karışmaktadır. Artık İstanbul hükümetinden bağımsız hareket ettiğini, onlardan tamamen ayrıldığını göstermek istemiştir. Ayrıca kendisinin yapmış olduklarından dolayı İstanbul hükümeti üzerinde de İngiliz baskısı vardır. İstanbul hükümetini de İngiliz baskısından kurtaracaktır. Ve böylece Mustafa Kemal sivil olarak Erzurum Kongresi'ne girmiştir. Yani bundan sonraki hayatında e, ne zamana kadar, Kütahya Eskişehir Savaşlarına kadar olan dönemde tamamen sivil olarak gerçekleştirmiştir ve dolayısıyla bu şekilde devam etmiştir. E, Amasya Genelgesi de kısaca bu şekilde.